Merhaba arkadaşlar, Hayalim Kafe'ye hoş geldiniz. Bugünkü güzel fincanım da bugün sevgili Oğlak burçları için. Evet Oğlaklar, yine güzel, muhteşem bir yorumla karşınızdayım. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Beğenenden de beğenmeyenden de, abone olandan da olmayandan da, yorum yazandan da yazmayandan da Allah razı olsun arkadaşlar. Kimseyi zorla kendi kanalımıza çekmiyoruz. Kimseye zorla buyurun gelin demiyoruz. Eğer dinliyorsanız, izliyorsanız, size hitap ediyorsa bir küçük emoji bırakmanız yeterli. Bir gülücük bırakmanız yeterli arkadaşlar. Burada sizler için emek sarf ediyorum, efor sarf ediyorum. Daha yeni bir şeyler sunmaya çalışıyorum. Kendi bileğimin gücüyle, alnımın akıyla ben bu seviyeye geldim arkadaşlar. Tabii ki sizlerin sayesinde. Herkesin beni ve kanalımı sevmesine gerek yok arkadaşlar. Tabii ki sevmeyenlerimiz de olacak arkadaşlar. Çok fazla da sizi bekletmek istemiyorum. Kırmak ve üzmek de istemiyorum. Hepinizden Allah razı olsun diyorum. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle şöyle bir şey söyleyeyim. Bakar mısınız? Şöyle bir çevireyim fincanı. Ne kadar güzel çıkmış. Bakar mısınız? Kuş tepede duruyor oğlaklar. Tepede duruyor. Geldi gelecek. Maşallah. Hoppa. Bakın elime kadar geldi arkadaşlar. Gözyaşınız, sevinç gözyaşınız. Kafaya taktığınız ne varsa gitti bitti arkadaşlar. Bakın gözyaşınız döküldü gitti. Gözyaşınızla beraber yollarınız da açıldı maşallah. Direkt şöyle bir şey söyleyeyim ben arkadaşlar. Maşallah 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 diyorum. İki tane kuş, ikisi de birbirinden büyük, birbirinden güzel. Size haber getiriyor arkadaşlar. Ay içerisinde, Eylül ayının içerisinde, başında, ortasında, sonunda hiç fark etmez. Gün belirlemiş, gün belirlenmemiş, rakam çıkmamış arkadaşlar. O yüzden size bugün şu gün diyemeyeceğim. Lütfen affedin beni. Yalnız ayın ortasında mı diyeyim, başında mı diyeyim, sonunda mı diyeyim bilmiyorum. Çok güzel bir haberiniz var. Hatta bir değil iki, bir küçük kuşunuz bir de büyük kuşunuz var. Arkadaşlar uzun zamandır böyle 10 yıl, 15 yıl, hatta 17 yıl bile diyebilirim. Çocuk, çocuk, çocuk diyen arkadaşlarım, abilerim, ablalarım, kardeşlerim, bu haber size gelecek ve müjdeli haber, iki tane bebek müjdeli haberini alacaksınız. Siz bile şaşıracaksınız, şok olacaksınız. Bu iki tane müjdeli bebek haberi gelecek sevgili Oğlak burçları.
Bir bayan böyle oturmuş, hamile bir bayan bu da. Oturmuş böyle ellerini açmış birilerine dua ediyor. Yani birilerine çok güzel dua ediyor arkadaşlar. Allah'ın izniyle duaları tutuyor mu? Evet, tutuyor. Burada var ya böyle değişik değişik gözler çıkmış böyle. Bayramda sizi üzenler çok olmuş galiba Oğlak burçları. Yani kim size karez verdi, gıcıklık verdi? Ne yaptılar size böyle? Yani bayram sizin için güzel bir bayram olarak geçmemiş arkadaşlar. Biraz üzülmüşsünüz maalesef. Üzülüp ağlamışsınız. Gözünüz böyle ağlamaktan şiş olmuş arkadaşlar. Sanki dayak yemiş gibi olmuşsunuz. Yüreğiniz de kabarmış. Neden böyle yapmışlar size? Arkadaşlar anlamıyorum ki. Ayakta duran bir erkek, elinde bir buket çiçek, size doğru gelecek. Gelin mi gelmeyeyim diye düşünecek. Sonunda kararı verecek ve size gelecek. Bu insan size gelecek arkadaşlar. Bu insan size geldikten sonra 1, 2, 2 kişi sizden taraf, bir kişi veya da onunla beraber iki kişi de ondan taraf arkadaşlar. 4 kişi bir yemeğe gideceksiniz. Bu yemek çok güzel geçecek. Siz bile şaşıracaksınız. Çünkü böyle bir şey yok artık dediğiniz bir döneme gireceksiniz. Gerçekten yok artık yani. Hemen geldi, beni gördü, tanıdı, işte nasıl olur da biz böyle beraber bir yola adım atabiliriz diyecek. Ve şaşıracaksınız. Yani yok artık dedirtecek size arkadaşlarım. Onun haricinde bakın isminin içinde, soy isminin içinde hiç tanımadığınız, yeni tanıdığınız veyahut da yeni tanıyacağınız bir kişi de olabilir. Baş harfi H. Bu insanın ismini bak yine diyorum. Baş harfi H, ismini içinde de olabilir, soy ismi içinde de olabilir arkadaşlar. Tanıdığınız da olabilir, tanımadığınız da olabilir. Böyle bir insan size bir iş haberi getirecek. Siz bu işe gideceksiniz arkadaşlar. Bu iş de çok güzel bir iş. Sakın hayır demeyin. Böyle bir fırsat ayağınıza gelirse kesinlikle hayır demeyin. Zaten Oğlak burçlarının özellikleri çok. Ben de bir Oğlak burcuyum. Gerçekten burcumun bütün özelliklerini taşıyorum Allah'a şükür. Bu yüzden size tavsiyem, böyle bir haber gelirse sakın yok demeyin. Kim olursa olsun, kimden olursa olsun hiç fark etmez. Sakın yok demeyin arkadaşlar. Hemen gidin bu işe başvurun. Zaten alınacaksınız Allah'ın izniyle. Bu işe girin arkadaşlar ve zamanla mevki atlayacaksınız. Çünkü şu an masa başı görünüyor. Böyle benim gibi oturacaksınız masanızın başında. İşinizi yapacaksınız arkadaşlar. Bu iş size mucize gibi gelecek sevgili Oğlak burçları.
Hane içi temiz, ferah, sıkıntılı bir şey yok Allah'ın izniyle. Gelenler olmuş arkadaşlar. Gelenleri uğurlamak biraz ağır olmuş size. Yani hiç gitmelerini istememişsiniz ama maalesef herkesin işi gücü var. Herkes kendi evine gidecek arkadaşlar. Herkesin bir düzeni var kendine göre. Fincanın tam ortasında Y harfi çıkmış. Y harfinin üstünde de böyle altında da çatal çıkmış arkadaşlar. Böyle çatal çıkmış sanki böyle hani eskiden taş koyup atardık ya ok, ok gibi böyle. Onun gibi bir çatal çıkmış arkadaşlar. Bu Y harfi böyle bazı şeyleri bayağı bir kurcalıyor. Bayağı bir kurcalıyor. Bir huzursuzluk çıkarmaya çalışıyor. Yalnız siz bunun önlemini alacaksınız. Böyle kestirip atacaksınız. Kesinlikle izin vermeyeceksiniz. Bu insanın size zarar vermesine kesinlikle izin vermeyeceksiniz. Bu arada sınavları başarılı geçen arkadaşlarım var. Yorumları okuyorum tek tek. Ben size söylemiştim, kafaya takmayın. Birini kazanmadıysanız diğerini illa ki kazanacaksınız demiştim arkadaşlar, hatırlıyorsanız. Evet, sınavlar güzel geçmiş maşallah. Bakın sevinç gözyaşları da dökülmüş. Dökülecek demiyorum, dökülmüş. Dilek ve istekler sıraya girmiş. Maşallah hepsi de tutmuş. Tutacak demiyorum. Bakın akıp gitti sevgili Oğlak burçları. Akıp gitti yani canlarım. Hane içi biraz böyle karamsarlıklar var, şeylikler var arkadaşlar. Bunlara çok takılmayın. E harfi çıkmış. E harfiyle bir görüşmeniz olacak. Bayan erkek mi bilmiyorum. Cinsiyet, kendi hem cinsiniz. Görüşmeler var. L harfi çıkmış, Y harfi çıkmış. Bunlarla bir çok belirgin görüşmeleriniz olacak. Belki de iş arıyorsunuzdur. Belki de bir yerlere başvurdunuz, haber bekliyorsunuz arkadaşlar. Her şey olabilir yani. Hiçbir şey olmaz diye bir şey yok. Bakın maşallah haneye giriş yapanlar çok. Ya arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Bir kız isteme var gerçekten. Bu isteme olumlu geçecek. Yani her yerden tanıdıklar gelecek. Her yerden akrabalar gelecek. Bakın bir taraftan bu tarafa baktığım zaman böyle ellerinde bavullarıyla gelenler var. Böyle çok büyük bir bavul değil yani, böyle koca bavullar zannetmeyin de. Küçük bavullar bunlar, böyle hani gidersin böyle günübirlik kalabileceğin bir yere. Küçük bir çanta alırsın. Hepsinin elinde küçük çanta. Şöyle baktığım zaman hepsinin elinde küçük çanta. Şuraya baktığım zaman bir devlet dairesi, bayraklı güzel bir yer. Yani hemen aynen bir resmi nikah kıymayı mı düşünüyorsunuz? Yıldırım nikahı gibi bir şey mi düşünüyorsunuz? Böyle bir planınız mı var bilmiyorum ama böyle bir durum yaşanacak. Çünkü herkes geliyor arkadaşlar. Böyle bayağı bir kalabalık yani, çok olmasa da bayağı bir kalabalık diye düşünüyorum ben.
Hatta maşallah gelinliğiniz de size tarif edeyim. Saçınızı böyle aşağıdan toplayacaksınız. Küçük bir çiçek, duvak yok. Küçük bir çiçek saçlarınızın kenarlarına takacaksınız. Üstten düz, alttan balık tarzı bayağı bir güzel bir gelinlik olacak. Hatta şöyle bir şey de söyleyeyim. Elinizin içinde de böyle normal bir çiçek değil de böyle küçük, böyle aynen şu fincanım kadar, bu fincanım kadar bir buket çiçek olacak elinizde. Yalnız çiçekleriniz de böyle rengarenk olacak. Tek renk değil, rengarenk olacak sevgili Oğlak burçları. Siz böyle bir hayata giriş yaparken eskiden geçmişte bıraktığınız bir gönül yaranız varmış. Hatta o insanın baş harfi de Y. Yani bu insan gerçekten sizi seviyormuş, siz de onu seviyormuşsunuz. Bir ihanet sonucu bir ayrılık olmuş arkadaşlar. Maalesef artık siz önünüze bakmak istiyorsunuz, geleceğinizi kurmak istiyorsunuz. Çünkü Y harfi her iki tarafta da çıkmış. Yani bu insan sürekli olmasa da arada bir size kendini belli ettirecek. Arada bir size karşı gelecek, görünecek. Y harfinin yanında bir de A harfi var. Bu Y harfiyle A harfi bir bağlantıları olabilir arkadaşlar. Yani siz ona sırtınızı dönmüşsünüz. Artık onu geride bırakmışsınız, geçmişte bırak. Zaten öyle de yapın yani. Bana hayrı yoksa kime hayrı varsa çeksin gitsin yani. Hiç kusura bakmasın, öyle bir dünya yok. Evet, düğün sonrası, nişan sonrası mı diyeyim, düğün sonrası mı diyeyim, ne diyeyim artık, hayırlı olsun diyeyim. Bir takım sıkıntı olacak olmayacak değil ama onlar da böyle kalıcı değil, geçici yani, böyle minik minik hiç kafaya takmaya bile değmez arkadaşlar. O yüzden Allah hepinizin işini gücünü rast getirsin. Sınavlarınız başarılı geçmiş. Bakın evlilikleriniz de var. Geçmişi geçmişte bırakmışsınız, geleceğe bakıyorsunuz. Çok güzel bir şey. Mutlu olmaya bakın. Sizi kim mutlu ediyorsa onunla olun. Her zaman söylüyorum. Bu sizin hayatınız. Kimsenin hayatı değil. Siz yaşayacaksınız. Benim hesabıma geliyorsa böyle yaşarım. Karşıda kimden bana ne deyip geçiştireceğiniz bir döneme gireceksiniz. En iyisini de siz yapıyorsunuz. Evet canlarım, bugünlük de benden bu kadar. Hepinizi çok seviyorum, çok öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Aşkla kalın.